Evet sevgili seyircilerim, bugünkü menümüz mantar sote. Yemeğimiz pişmek üzere. Ben malzemelerini açıklayayım size. Yapılışını açıklayayım. İlk önce bu 5-6 kişilik bir yemek. 4 tane falan orta boy soğan. Orta boy domateslerden 4 tane. 4 tane 10 kadar da biberimiz var bunun içinde. Önce soğanlarımızı kavuruyoruz. Ardından biberimizi ekliyoruz. Biberle soğan bir arada kavrulurken ondan sonra mantarlarımızı ilave ediyoruz. Mantarlar suyunu çekinceye kadar, kendisi mantarlar bir su salar biliyorsunuz. Ev hanımları bunu iyidir. Mantarlar suyunu çekinceye kadar hep beraber kavuruyoruz. En sonunda domateslerimizi koyuyoruz. Domatesler de suyunu salacaktır. Onlar da suyunu saldığı zaman kavurma işlemimiz bitmiş olacaktır. Yemeğimizin ortalama pişme süresi başlangıçtan itibaren 35-40 dakikadır. Ben sizin vaktinizi, güzel vaktinizi çalmamak adına her şeyi hazırladım, yemeğimi yaptım. Ve bu şekilde hazırladım. Evet, yani yağını koyuyoruz. Soğanlarımızı, sonra biberlerimizi, sonra mantarlarımızı, sonra domateslerimizi, tuzunu, biberini, baharatını en son atıyoruz. Çünkü onların en son atılması gerektiğini düşünüyorum ben. Yemekte baharatları en son atmayı tercih ediyorum. Evet, 40 dakika sonunda mantar sotemiz hazır. Hepinize afiyet olsun.